Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir kızlar. Ben güne başladım. Saat şu an 9'u 11-12 falan geçiyor. Yani 9'u çeyrek geçiyor diyelim. Kalktım zaten dün biraz erken uyumaya çalıştım ama ne yazık ki her zamanki gibi edit yaptığım için uyuyamadım. Şimdi de kalktım öyle erkenden. Bilmiyorum ne olduysa. Enerji patlaması <laughs> yaşadım herhalde. Evet, kalktım yine bu çayımı demledim. Böyle 2-3 tane şey aldım. Bak ben bu kuşu var ya. Bak var ya, ne zaman yemek koysak ne yapıyor biliyor musunuz? Bak ters dönüyor. Kuyruğunu şeyini çırpıyor. Şu şeyleri ne? Kanatlarını çırpıyor ki ona da verelim diye. Neyse kızlar, ben böyle yaptım şimdi. Çayımı içiyorum. Burada da dün nohut ıslatmıştım. Bir poşet. Böyle ıslattım. Biraz daha şişsin. Böyle bir iki saat daha dursun. Şimdi ben etimi koyacağım. Etim haşlansın. Elimde yıkayayım. Etim haşlansın. O arada nohut biraz daha şişsin. Ben nohutu da haşlayacağım. Yemeklik yapacağım şekilde kendime biraz ayıracağım. Diğerini de derin dondurucuya atacağım. Lazım olduğunda kullanalım diye. Şimdi ben hemen hızlıca bir şekilde etimi yıkayıp koyayım. O arada da çay içeyim arkadaşlar. Biraz evi temizleyeceğim. Üstten böyle makine falan tutacağım. Banyoyu yıkayacağım. Banyo halısını yıkamıştım ama daha sermedim. Öyle arkadaşlar, gün başlıyor. Hadi benimle birlikte Bismillahirrahmanirrahim diyerek güne başlayalım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, benim etim oldu. Böyle pişti. Şimdi ben kapakları değiştireceğim. Bunun üzerine başka bir kapak koyacağım. Nohutum da bu şekilde. Bunun üzerine de o düdüklünün kapağını koyup kaynatacağım hemen. Ondan sonra tekrardan işte salçalı sos yapıp soğanla güzelce bunları birbirine karıştıracağım. Şimdi geçelim yapmaya. Arkadaşlar yemek gerçekten muhteşem olmuştu. O havucun lezzeti, o etin yağı, bu pilavımın lapalığı dehşetti.
Eşiyle tartışırken bu hususu onun yüzüne vurdu.
Şimdi ben bunları görmedim. Hangi YouTube'da bunlar?
Olarak nitelendirdi.
Diyor sen bunları YouTube'da gördün, ondan geldin.
<laughs> Yemin ederim yoksa gelmezdin ha.
Vallahi görmedim, billahi görmedim. Hangisini de göster bakayım.
Anne son attığım vlog canım.
Görmedim, görme. Bak bir de bana iyi davran, yemin ederim öyle bir yorumlar yazarım ki buradan.
<laughs> Hasan da bana ne diyor biliyor musun? Diyor ki işte şunu yap, yoksa eğer yapmazsan YouTube'a <laughs> yorum yazarım.
Ben de yorum yazacağım, yemin ederim çekileceğim.
<laughs> Vallahi engellerim ki Hasan'ı, senin engellerim.
Ederim sana.
<laughs> Telif atarım diyor sana. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Potifara bak.
Ya geçmiş olsun. Sezer gelmiş gitmiş.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, ben kalktım. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden izin, yani pazar. Ama benim eşim her zamanki pazar olduğu gibi küçük bir işi vardı. Onu halledip gelecek. Ben de kalktım. Böyle patateslerimi çıkarttım. Burada da suyum var. Şey yapacağım. O çayımı içeceğim. Bu patateslerimi de hemen soyup kızartacağım. Ondan sonra güzel bir şekilde kendime dinlenip ondan sonra belki gezmeye gideriz. Onları size vloglayıp çekeceğim inşallah, Allah nasip ederse. Böyle güne böyle başlıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltı hazırlıklarına geçiyorum. Artık sofrada görüşürüz kızlar.
Bim'de de var.
Bu set ketçap mayonez şey.
Arıyor.
Kızlar biz şimdi pastaneye geldik. Bu pastanede benim halamın oğlunun pastanesi. İsmi de Fatih Unlu Mamulleri. Buradan pasta alıp arkadaşımıza sürpriz yapacağız. Haberi yok. Böyle ne güzel şeyler var, görüyor musunuz kızlar? Her şey tertemiz ve çok güzel bir şekilde. Güler yüz de var. Sağ olsunlar. Allah hepsinden razı olsun. Ürünlere bakar mısınız? Ne kadar temiz ya maşallah. Ben pastanede çalıştığım için biliyorum. Yani ürünlerin nasıl bir düzende olup olmadığını görüyorum.
Gelirse ölüm de inan, inan az gelir, inan az gelir, inan az gelir.
Evet, biz arkadaşımıza geldik ve ona sürpriz yaptım. Nurcan'cığım canım. Pasta aldık. Ne doğum günü ne başka bir şey, öyle aldık. Böyle çocuklar için de mum koydum. Yakacağız şimdi. Yakalım çocuklar.
Evet.
<laughs> Sevindiniz mi?
Evet.
En çok kim sevindi? Züleyha?
Ben
Buna da Ayşe de ben Züleyha diyorum. Ha. Sen sevindin mi aşkım?
sevdim.
Sen?
Ben sevdim.
Yok, seni çekmiyorum, tamam. Güzelliğini göstermiyorum kimse. Evet arkadaşlar, biz hemen çayımızı koyalım. Evet, pastamızı da kesiyoruz arkadaşlar. Öncelikle keşke altına bir şey koysaydık kızlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi biz bunu yaptık. Millet hep mesaj atıyor doğum günüm mü? Pasta her doğum, yani doğum gününde yemez ki illa, değil mi Nurcan'cığım? Bizler geçen <laughs> gün de yedik. Diyet pastası.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Şöyle.
Böyle alalım. Nurcan, bunlar çocuklarından çok değil mi yavrum?
Evet.
Çok. Arkadaşlar biz şimdi arkadaşlarımızdan evimize geldik. Güzelce dinlendik. Eşimle birlikte kahve içtik. Sonra bu kuşla biraz ilgilendik. Nasıl kabartmış kendini. Bak bak bak. Pişt. Nasıl uçuyor, nasıl uçuyor anlatamam size ya. Bak bak nasıl dinliyor. Pişt. Aşkım. Geçen gün bir tane bayandı sanırım. Bayan yorum yapmış işte o kuş sultan papağanı kafesi sevmez falan. Bu kuş kafesini bize yani Pet Shop'tan aldığımızda bu kafes bizde vardı. Bizde 16 tane yakın muhabbet kuşu vardı arkadaşlar. O kuşları yani 2 tane vardı. Sonra doğum yaptılar. 16 tane falan oldular. Böyle bayağı bir çoğaldılar. Ondan sonra biz o kuşları tekrardan pazardan almıştık. Adam istedi, ona verdik. Bir de bir iki tane kuşu arkadaşlarımıza verdik. Sonra bunu aldık. Çok güzel bir kuş. Böyle yani nasıl anlatsam size, insan gibi ya. Konuşuyor böyle. Biz yemek yiyoruz ya, Allah'ım siz o anda olmayın. Nasıl kafeste çırpınıyor, çıkmaya çalışıyor. Hani ben de yiyeceğim. Utanmasa turşu falan da yiyecek zaten. Neyse. Adam bize dedi ki bu kuş kafesi ideal dedi. Yani yeterli dedi. Zaten eşim bunu her gün yani normalde 1 saat 2 saat falan hep açık bırakıyor. Uçuyor yani kendine. Hareket ediyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yok çok şükür. Yemeğini de hep veriyor. Mamasını veriyor. Hatta temizlemiş kafesini. Bak yine pisletmiş. Maması da burada bu şekilde. Yani merak etmeyin. Gözü gibi Allah. Gözü gibi bakıyor. Bak bak su içiyor, kurban olurum ya Rabbim. Ne yapıyorsun lan sen? Sen su mu içiyorsun? Bak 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 tipe bak bak. Heh. Ne oldu? Uy ya Rabbim. Aşkım. Aşkım. Bak bak elimi uzatacağım, ısırmaya çalışacak. Bak şimdi. Baba bak pantere bak. Bak şimdi. Baba nasıl yapıyor? Git. Isır tamam. Git. <laughs> Ne oldu? Oğlum sen karga değilsin ki. Besleyip oyuyorsun gözümüzü. Neyse arkadaşlar, yani bu kuşla çok güzel bir şekilde ilgileniyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Çok şükür iyi. Bak çıkmak istiyor. Bak bak. Babam burada değil. Baban gelsin. Öyle çıkarsın. Tamam mı aşkım?
Kıyamam ya. Evet arkadaşlar, böyle bugünlük vlogum da böyle. Hatta bu 2 günlük vlog yani böyle geçti kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel güzel videolar çekerim. Yarın da şey yapacağım. Neydi onun adı? Bugün pazar. Bu videoyu yarın izlerseniz ondan sonraki günde pizza yapacağım inşallah. Çok güzel arkadaşlar. O dehşet oluyor yani. Onu bir deneyin. Harika yani. Videomu da kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.